Merhaba. Kahve ve müzik. Kahveyi sevdiğimi biliyorsunuz. Müziği de sevdiğimi biliyorsunuz. Bundan sonra YouTube'da sizlerle birlikte kahve ve müzikteyim. Ne yapacağız? 1980'lerin, 90'ların, 2000'lerin, 70'lerin, 60'ların her yılın güzel şarkılarını kahvemiz eşliğinde izleyeceğiz. Şimdi ilk programımızı 1986 yılından güzel bir şarkıyla açıyoruz. In the Army Now diyor bizlere. Yıllar önce çok sevilen bir şarkıydı. Onunla başlayalım. Arkasından bakalım neleri izleyeceğiz.
Hand grenades flying over your head. Missiles flying over your head. If you wanna survive, get out of bed. You're in the army now. Oh, you're in the army now.
Bugün sizlerle birlikte yeni her zamanki yerimizdeyiz. Biliyorsunuz burayı yeni keşfettik ve kahvesi güzel, çok güzel yapıyorlar. Tavsiye ederim size. Zaten Starbucks bilinen bir marka biliyorsunuz, 71'den beri kurulan ve dünyada tanınan bir marka. Ülkemize de 2004'te geldi. 2004'ten sonra her yere yayıldı. Güzel bir şarkı dinleyeceğiz. Bizlerle birlikte kim beraber olacak? Eski bir şarkı dinleyeceğiz. Ünlü rock grubu Queen bizlerle birlikte olacak. It's a Hard Life diyecek bizlere. Hayat gerçekten zor ama biz de bu hayatı yaşamaya devam ediyoruz. Haydi bakalım.
This is a tricky situation. I've only got myself to blame. It's just a simple fact of life. It can happen to anyone. You win, you lose. It's a chance you have to take with love. Oh yeah, I fell in love, but now you say it's over and I'm falling apart. Yeah, it's a hard life to be true lovers together, to love and live forever in each other's hearts. It's a long, hard fight to learn to care for each other, to trust in one another right from the start. When you're in love.
Sevgili seyirciler, her zamanki yerdeyiz. Her zamanki yer biliyorsunuz benim çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Söylememize gerek yok. Reklama giriyor. Sonra RTÜK bana hemen bir reklam ücreti kitliyor. Şimdi güzel bir şarkı dinleyeceğiz. 1970'li yıllardayız. Kim bizlerle birlikte olacak? 70'lerin güzel şarkılarından bir tanesi bizlerle birlikte olacak. Seasons in the Sun diyecek bizlere. Daha önce galiba bu şarkıyı farklı bir versiyonda izlemiştik sizlerle birlikte. Bir kez daha izleyelim. Daha sonra tekrar ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Goodbye to you, my trusted friend.
We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees. Goodbye, my friend, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, we had joy, we had fun, we had seasons in the sun. But the hills that we climbed were just seasons out of time.
Her zamanki yerdeyiz. Her zamanki yerde bizle beraber mi onu bilmiyorum. Jacob'a sormak lazım onu. Bugünkü programımızda Donna Summer bizlerle birlikte olacak. Donna Summer bize 1983 yılından güzel bir şarkı seslendirecek. Para kazanmanın zor olduğunu anlatacak bize. Evet, hep beraber izleyelim. Daha sonra da tekrar buralardayız.
She works hard for the money, so hard for it, honey. She works hard for the money, so you better treat her right. She works hard for the money, so hard for it, honey. She works hard for the money, so you better treat her right.
Her zamanki yerdeyiz. Biliyorsunuz burayı çok seviyoruz biz. Gerçi uzun zamandır gelmiyorduk ama değişen bir şey olmamış. Her zamanki gibi kalabalık. Biz de bugünü 1987 yılından bir şarkıyla renklendireceğiz. Rick Astley bizlerle birlikte Never Gonna Give Me Up diyecek. Hep beraber izleyelim.
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. I feel commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.
Her zaman olduğu gibi LT Starbucks'tayız. Buraya 2011'den beri geldiğimizi daha önce söylemiştik. Bir kez daha <laughs> söylemeye gerek yok. Bugün Smokey ile beraber olacağız. Smokey 1975 yılından güzel bir şarkı söyleyecek bizlere. Ne diyecek? I'll meet you at midnight diyecek. Hep beraber izliyoruz.
Jean-Claude was a student at the Université. Louise Marie was just a world away. I'll meet you at midnight, under the moonlight. I'll meet you at midnight, but Jean-Claude, Louise Marie will never be.
Nerede olduğumuzu biliyorsunuz. Söylememe gerek yok zaten. İşaret yapıyorum gördüğünüz gibi. Bugün 2000'li yılların başlarına gidiyoruz. Keane grubu bizlerle birlikte olacak. Everybody's Changing diyecek. Herkesin değiştiğini söylüyor. Acaba herkes değişebilir mi? Bunu bu videoda inceleyeceğiz. Sonrasında kahvemi ben yudumlamaya devam edeceğim.
You say you wander your own land, but when I think about it, I don't see how you can. So little time, try to understand that I try to make a move just to stay in the game. I try to stay awake and remember my name, but everybody's changing and I don't feel the same.
Her zamanki yerdeyiz. Bugün bizlerle birlikte Donna Hightower beraber olacak. This World Today is a Mess diyecek bizlere. 71 yılına gidiyoruz. Hep beraber izliyoruz.
What you do and what you say has a lot to do in how you live today. And what you want and what you make. Everybody knows it's only what you take. You try to give another man a helping a hand. Well, he will take your kindness for a weaker stand. Never do to others what they do to you. Try to find another way to make it through.
Ooh, what I say is what I know. Try to get a favor going from door to door. You stop and pray. It's out of style. You get a step ahead. It takes 100 miles.
Güzel bir günde sizlerle birlikteyiz. Bugün günlerden Perşembe. Biliyorsunuz Perşembeleri biz ne yapıyoruz? Geçmiş günlere bakıyoruz. Bu kez yine geçmiş günlerde 80'li yıllardayız. Talking Heads grubu bizlerle birlikte olacak. Once in a Lifetime diyecek bizlere, izliyoruz.
You may ask yourself, what is that beautiful house? You may ask yourself.
Her zamanki yerdeyiz. Biliyorsunuz buraları çok sevdiğimizi tekrar etmeye gerek yok. Bugün 1984 yılındayız. Talk Talk bizlerle birlikte olacak. Such a Shame diyecek. Hep beraber izliyoruz.
Such a shame to believe in escape. A laugh on every face. Tell me to relax, I just stare. Maybe I don't know if I should change a feeling that we share. It's a shame. Such a shame. Number me with rage. It's a shame. Such a shame. Number me in haste. Such a shame.